Yalnız yaşayanların en büyük korkusu yalnız ölmektir.
Ölecek miyiz? Ölmezsek ne yaparsak ikimiz yapalım.
Tamam.
Gofretten iki tane, yataktan iki tane.
Arabadan iki tane.
Her şeyden iki tane.
Tamam.
Mustafa, ölürsek ikimiz de ölelim.
Tamam.
Kapa gözünü bak.
Kapadım.
İkimiz bir daha açmayalım.
Tamam.
Bazıları için yalnız olmamak en zor kazanılan haktır. Bazıları içinse en zor kazanılan hak yalnız olabilmektir. O haktan kim için vazgeçeceğini bilemezsin.
Kaç saat dil döktüm biliyor musun Özgür'e? Bütün hikayemizi anlatmak zorunda kaldım seninle.
Kısa sürmüştür.
Bir daha böyle bir şey yapma. Bir daha takip falan ettirme bizi.
Peki.
Peşimden gelip sevgilimin sürprizini bozma.
Bozmam.
Onun yanında öyle elimi falan da tutma. Zor durumda bırakma.
Bırakmam.
Onun gözü önünde kenara çekip kendini açıklamada yaptırtma.
Tamam. Anladım zaten her şeyi.
İyi. Burada bırak o zaman, yoksa o da anlayacak.
Neyi?
Hala seni sevdiğimi.
Ama en büyük ders, yalnız bir adamın ne yapacağını asla bilemezsin. Cengiz?
Ezel, ne kadar çok istiyorsun?
Neyi?
Kenan'dan kurtulmayı.